Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Age of History ikide Suudi Arabistan ile İslam'ın Yayılışı Formları serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız önceki bölümde şurada görmüş olduğunuz İran'ın gerekli topraklarını almıştık. Aynı zamanda Rusya'yı da şu iki toprağını alınmayı başarmıştık. Ve burada Ermenistan ve Azerbaycan'ı vasal olarak salmıştık. Bu bölümde ne yapacağız? Öncelikle İran'ı şöyle göstereyim. İran'ın kalan topraklarını alacağım. Ve aynı zamanda şuradaki diğer ülkelerin de topraklarını artık almak istiyorum. Tamam. Özbekistan ne yapmış? Biraz büyümüş sanki. Aynen, Özbekistan büyümüş. Olsun, sorun değil. Evet, buralarda alabildiğim kadar alacağım. Bu arada Almanya ile iyi ilişkiler kurmak istiyorum. Şöyle ilişki geliştireyim. Onlar bize savaş ilan ederse biz yanarız. Çünkü çok büyük sıkıntı olur. Tamamdır. Hatta şöyle yapayım. Almanya'nın düş- düşmanları var mı? Olmaz mı? Ee, şöyle. Nerede onun düş- düşmanları? Heh. Şöyle. Oy, bayağı da varmış. Finlandiya mesela. Finlandiya'ya hakaret edeceğiz şimdi gidip. Şöyle. Edebildiğimiz kadar hakaret etmemiz lazım. Hı. Evet. Şu an Finlandiya var ya, sövmedik yeri kalmadı. Yani öyle hakaret ettik. Bakalım ilişkimiz ne olmuş Almanya'yla. Daha iyi. Eksi on beş. Daha iyi. Güzel. Bir de saldırmazlık paktı imzalayalım. Tamamdır. Yeterli. O zaman ve bu bölümde ne yapıyoruz? Sonunda başkentimizi taşıyoruz. Başkentimizi taşıyacağımız yeri belli ettim ben bölüm öncesinde. Müslümanlar için de önemli bir yer olan Kudüs toprağını başkentimiz yapacağım. Hatta şöyle ismini de değiştirelim. Kudüs yapalım. Aynen öyle. Artık yeni başkentimiz Kudüs olacak. Şöyle yapalım hatta. Başkenti taşı. Aynen öyle. Güzel. Şu an turda bir yavaş atlama var ama sorun değil. Şimdi bu iki vasalımı da ilhak edeceğim. Arası bizde iyi ama yapacak bir şey yok. O topraklar bize lazım. Çünkü güzel ekonomi var orada. İlhak talebi. Tamam. Ermenistan da aynı şekilde. Ve evet, onu da yolluyorum. İlhak talebimizi. Ve ikisi bakalım kabul etti mi? Güzel, ikisi de kabul etti. Asimilasyonları başlatacağım.
Evet, buralarda da başlaması lazım normalde ama başlamıyor. Kendimiz başlatacağız artık, yapacak bir şey yok. Zaten öyle çok bir toprakları yok ikisinde. Tamam. Bir tur atlayalım. Ardından artık savaşlara başlayabiliriz. Evet, koy toprağı. Erdabil. Ve buralarda da yaptıktan sonra bir sorun kalmayacak. Güzel, zaten biz halkımızdan bakıyorum, evet vergi almıyoruz. Sorun da yok onun için. Şöyle bu toprağı buraya yollamayacağım. Hemen sınırlara yollayacağım. İran'ın savaşmaya ihtiyacı var şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bizim yetmiş binlik bir ordumuz var. Her sınırda on bin. Şu şekilde on bin. Evet. Najafabad toprağına da on bin. Şuradaki büyük toprağa da on bin. Böyle her sınırda on bin yerleştireceğiz. Ve Tahran'ı iyice korumamız gerekiyor. Tahran İran'ın eski başkenti. Büyük ihtimalle almak isteyecektir o toprağı. Şu şekilde. Hop, tamamdır. Gerisi de buraya gelsin. Güzel. Şu an tur atlamada bir yavaşlık var ama yapabileceğim bir şey yok. Arada oluyor böyle. Mobilde yapacak bir şey yok yani. Dediğim gibi. İran'ın en iyi toprağı bu sanırım. Başkenti oraya yapmış. Aynen. Orayı da zaten tek turda alacağız. Yani İran'ın bir gücü yok şu an. Hatta buradan hiç durmadan diğer ülkelere de savaş ilan edebiliriz. Eğer onlar da güçleri öyle azsa. Evet, bu arada dokuz yüz tur olmuş başlayalı. İyi tur atlamışız. Tamamdır. Ve dünyada üçüncüyüz. Hala. O kadar toprak almamıza rağmen. Ve artık başladık İran Savaşı'na. Şöyle. Evet, çok büyük ordular İsfahan'a giriyoruz. İsfahan büyük bir kent. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Eğer bu saldırılarda başarılı olursak zaten daha da direniş gösteremez İran. Ki öyle de oldu. Daha İran'ın bir gücü yok diye tahmin ediyorum. yüzde yirmi yedisini aldık zaten. Evet. Tamamdır. İran'ın bir limanı kaldı mı peki? Gördüğüm kadarıyla kalmamış İran'ın limanı. Başarılı, başarılı, başarılı. Çok güzel. Tamamdır. Şimdi buradan doğuya doğru ilerlemeye devam. on dokuz binlik orduyu şu şekilde bölüyorum bölebildiğim kadar. Burada dokuz binlik bir ordumuz var. Bu da böyle. Tamamdır, güzel. Böldük mü böldük.
Tamamdır. Şimdi evet, artık İran'ın şuranın şurasında neredeyse hiç toprak kalmadı. Orada ilk defa İran bizi bir direniş göstermeye başar-, başardı. Ve bakayım şöyle bir on iki tane toprak kalmış sadece. Yani on iki toprak bizim için açıkçası hiçbir şey. Tamamdır. Şimdi oraya ordu yollamıştık zaten. Güzel. Evet, hepsi yine başarılı. Bunu buraya yolluyoruz. Buraya desteğe gelsin. Hatta öyle değil. Ay, nereye gittik bir anda? Garip garip yerlere gittik. Sorun değil. Bu arada burada ilerlemeyi unutmuşum ben. Hemen burada da ilerleyeyim. Oralar kalmasın. Şunu ikiye bölüp bunu da buraya. Tamamdır. Evet. Çok güzel. Bu tur artık bitiyor İran sanırım. Bakıyorum. Aynen öyle. Bakıyoruz. yirmi ikilik ordularla saldırıyor. Biz ona bin beş yüzlük orduyla girdik. Evet, bitirdik. Ve Gorgan'da imzalanan barış anlaşması ile İran'ın tüm topraklarını kendimize bağlamayı başarıyoruz. Atlayalım turumuzu. Evet, bağladık. Çok güzel. Şimdi bize nereler lazımdı başka bakıyoruz. Evet, bu topraklar hep lazım. Mesela Afganistan'ın çoğu lazım bize. Şöyle bakayım, nerede Afganistan? Arıyorum sağ tarafta, bulamıyorum şu anda. Heh. Evet, neredeyse sağ taraftaki üç toprağı dışında hepsi lazım bize. Aynen öyle. Ama onları da alsak bence zaten pek sorun olmaz. Bakıyorum, aynen. Ben hepsini alacağım açıkçası. Şuraların hepsini toplayacağım. Yani sınıra bakmayacağım pek. Bunları toplayınca zaten güzel bir sınır güzelliğimiz olacak. Hemen orduları toplayalım. Bu, bu tarafta toplayacağım çünkü bu tarafa saldırıyoruz. Evet. Şurada da yaklaşık bir on binlik ordumuz var. Başka bir yerde ordu kaldı mı? Kalmadı. Güzel. Evet, bir yandan da asimilasyon işlemlerini başlatacağım. Derken Afganistan bize savaş ilan etti. Güzel. Zaten biz ona savaş ilan edecektik. Ee, tamamdır. Oraya değil bu. Şöyle gelsin. Evet. Bu böyle. Hmm, biraz sıkıntı oldu ama sorun değil o kadar. Biraz da asimilasyon başlatayım.
Evet. Ani bir savaş ilanı oldu. Şöyle bir barış deneyelim. Daha sonra biz hazırlanıp gelelim bence. Hiçbir toprak vermiyorum. Sanırsam değil mi? Evet. Ama eğer kabul etmezse diye ben şey yapmaya devam, savunmaya devam edeyim. Ki etti, güzel. Etmesi gayet güzel oldu. O zaman ilk hedefimiz Afganistan değil. Neresi olabilir? Şöyle bir bakayım. Bir saniye. Heh. Pakistan güçlüdür. Evet. Türkmenistan. Aynen öyle. Türkmenistan ilk hedefimiz. Şöyle bir bakayım hatta. Türkmenistan hangi toprakları lazım? Doğu toprakları lazım sadece. Şu şekilde. Hmm, düşünüyorum. Tamam, buralar Özbekistan değil mi? Evet. Tamam, ben hepsini alacağım galiba ya. Emin değilim ama. Öyle düşünüyorum. Yok, hepsini almayacağım, vazgeçtim. Sadece gerekli olan bazı yerleri alacağım. Mı? Hepsini alayım, hepsini. Tamam. Son kararım hepsini almak. O zaman artık saldırıyorum Türkmenistan'a. Ordular bilesin amacı. Güzel. Atlıyorum yeniden turu. Bu arada bugün iki tane video gelecek. Birincisi saat ikide, yani şu an izlediğiniz video. İkincisi ise saat dörtte gelecek. İzlemek isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkürler. Şöyle. Başka da yok sanırım. Tamamdır. Bir yandan da araştırmaya biraz para verelim. Enflasyon çıkmış ülkede. Şöyle sınırlara bölüyorum orduları rastgele bir biçimde. Tamamdır. Geliyor ordular. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'a çok büyük bir orduyla gireceğiz. dört binlik kadar bir orduyla başkente gireceğiz. Evet, saldırıyoruz. Hatta ne dört bin, on binle girdik başkente. Sri Lanka'ya karşı savaşı çağırıyor bizi Hindistan. Kabul etmiyoruz. Evet, hiçbir gücü yok baksanıza. Oo, oraya sarktı. O kötü oldu ama o kadar da sorun değil yani açıkçası.
Tamam. Şuradan iki tane asker alma yapsam zaten sorun çözülür. Evet, güzel. Gayet iyi. Artık barışımızı yapabiliriz. Evet. Hemen bu orduları Aşkabat'ta birleştiriyorum. Ve artık diğer savaşa hazırlandırıyorum ordularımızı. Güzel. Nereye saldırsa şimdi? Özbekistan, evet. Özbekistan'ın hepsini mi alacaktık biz? Sağ onu. Çok zor bir karar açıkçası. Sağını alsak sanki daha güzel gözükecek ya. Evet, sağını alsak bir tık daha güzel gözükecek. Bakalım hangi topraklarıymış. Anladım, tamamdır. Buraları alacağız. Kaç ekonomisi var? kırk dört bin. Bizde kaç ordu var? yirmi bir bin. Bence yeterli. Şuraya da şöyle bir, iki, üç, dört, beş sınır var. Yani her sınırda dört bin. Tamamdır. dört iki yüz, dört iki yüz, dört iki yüz ve dört iki yüz yolladım. Zaten iki dakika sonra videoyu artık yavaştan kapatacağım. Yani bu savaştan sonra kapatırım. Tamamdır. Saldırımıza başlıyorum. Ve iler, ilk ilerleyişimizi oraya değil bu buraya saldırsın. Yaptık. Güzel. Çok iyi. Gayet başarılı. Tamamdır. Bir devlet. Oo, Hırvatistan bize savaş etti, o sorun değil de. Pakistan bize savaş ilan etti. Eğer bu barışmazsa bize çok büyük sıkıntı çıkarır. Umuyorum ki barışır. Barışmazsa savaşı, savaşa Hindistan'ı çağıracağım mecburen. Orada bir dirençle karşılaştık. Tamam. O kadar sıkıntı değil. Barıştı, güzel. Bir yandan da ilerleme şu ilerleme devam etmeyeceğim, vazgeçtim. Çünkü devam edersem çok düzen bozulacak. Hmm, bilemedim. Böyle gelebilir. Bakıyoruz. Evet, oraya saldırdı.
Bu buradan ilerlesin. Bu da buraya desteğe gelsin. Umuyorum ki başarılı olacağız. Bir yandan da saldırılara devam. Saldırıları durdurmayacağız. Bakıyoruz. Evet. Orada bir sıkıntı çıktı. Ama kurtarırız herhalde. Şuradaki ordulara desteğe çekiyorum. Birazcık zor durumdayız açıkçası. Biz bir barış deneyelim bence. Şöyle. Bu toprakların hepsi lazım değil ama. Bir sen nereye unuttuk ha? Garip bir şey oldu ya. Neyse tamam, kabul. Onlar da kabul edecek mi? Ettiler. Güzel. Şöyle bakayım. Pardon. Tamamdır. Geri kalan toprakları da vasal olarak salarız. Evet, video için teşekkürler. Böyle videonun devamını gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.